Değerli dostlarımız, Aydın DİDİM FEVZİPAŞA MAHALLESİ'NDE denize 250 metre mesafede tam müstakil, müstakil havuzlu, bahçeli, 3+1 ayrı mutfak, kısmi eşyalı villamızı size tanıtmak için buradayız. Şöyle villamızın bir bahçesini önce gezelim. Villamız yeşillikler içerisinde. Gayet güzel. Önü kesinlikle deniz manzarası kapanmayan, ayrıca buraya hem salondan hem mutfaktan çıkılan çok güzel bir pergola alanı yapılmış. Burada oturup dinlenebilmek için. Şimdi yavaş yavaş villamızın hem çevresini gezip hem de içerisini gezelim. Villamız dediğimiz gibi kısmi eşyalı. Villamız kısa bir süre için kullanılmış. Burada da bir duş alanı yapılmış. Villamızın girişi hem araç hem yaya girişi olarak. Şimdi buradan villamıza giriyoruz. Villamıza girdiğimizde hemen girişte böyle misafirler için bir lavabomuz mevcut. Karşısında gayet geniş, şık, eşyalı oturma grubu, televizyonu, kliması ile birlikte salonumuzdan buradan havuz başına, buradan da pergolaya çıkış bulunmakta. Salonumuz gayet geniş, ışıklandırılması ve süslemeleri gayet şık ve güzel olmuş. Hemen onun yanında ayrı mutfağımız bulunmakta. Mutfağımız da gayet şık, güzel, ışıklandırması güzel. Gayet şık, porselen kulplu dolapları, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırını, ankastresi tamamı içerisinde. Şimdi buradan üst katımıza çıkıyoruz. Merdivenimiz gayet şık, geniş, güzel. Merdiven başına buraya hem bir çamaşır makinesi yeri yapılmış, hem de çamaşır makinesi içerisinde. Hemen sağda ilk odamız var. Full deniz manzaralı. İçerisinde iki tane de gayet büyük baza ve başlığıyla birlikte bulunmakta.
Hemen yanında banyo lavabomuz mevcut. Ortak kullanım banyo lavabomuz. Hemen karşısında kattaki ikinci banyo lavabomuz mevcut. Gayet güzel ve şık. Hemen onun yanında ikinci odamız. Aynı elbise dolabı, havuz cepheli. Buradan hem balkona çıkış var, hem diğer odamızdan çıkış var. Diğer odamızdan çıkacağız. Ve full deniz manzaralı. Tüm odalar full deniz manzaralar arkadaşlar. Şimdi üçüncü odamıza, ana yatak odamıza geldik. Ana yatak odamız da gayet geniş. Her iki cephesinde de aydınlık olması için sürgülü kapılar mevcut. Buradan da hem havuza cepheli hem yola cepheliyiz. Gördüğünüz gibi full deniz manzarasına sahip. Villamızın şu anki satış fiyatı da 14,5 milyon arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. YouTube'dan bizleri izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.